Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit Özdemir. Bugün sizlerle birlikte Lifeless Planet'in yeni bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buralar geçmiştim bir önceki bölüm ama herhalde baştan sardı. Gidelim. Bu abimizi biliyorsunuz. Rıfkı abi işte uzaya gitmek istedi. Gittiğinde herhalde tahminen istediğini bulamadı. Öyle bir zaten robotun arkasındaki uçurtma da bozulmuş. Buraları geçmiştik ama olsun. Şunları bir daha alacağız. Yapacak bir şey yok.
What is the point of all this?
Tamam. Çok güzel.
Okay. I need to stay calm.
Ses fazla mı geliyor hocam? Hop hop.
У меня нет слов, чтобы выразить свою гордость в связи с началом наших
Evet, bunları çok iyi anladığım için hızlıca geçiyorum buraları.
How is this
Abi,
экспериментов здесь,
possible?
nerede bu insanlar?
в этом новом мире.
Bu insan değil de başka bir şeydir o da.
Когда не описывается.
Maybe that trackway will lead me to my crew.
Evet, hadi gidiyorum. Şu değişik binaya gidiyorum. Hadi bakalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Videolarımızı beğenerek izliyor musunuz? Beğenmeden mi izliyorsunuz? Bunları yorum olarak belirtin. Hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız onları yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Al, alabildiğim, oynayabildiğim oyunları sizin için oynarım. Evet, değişik bir binaya geldik. Şurada değişik şeyler var. Oraya da gideceğiz. Önce bu binaya gitmek istiyorum. Bu binada neden duman çıkıyor? Oba. Lan. Oğlum. Lan, lan gel. Lan gel. Allah Allah. Gir baba şuraya gel.
Oh, there you are. Are you okay?
Hayır. Hayır.
Oh, man, this is messed up. Listen, you're almost out of oxygen. I'm pretty low myself, but I'm gonna give you everything I can.
Ne olmuş lan?
I think there may be some air canisters in that town.
Oğlum.
Okay, you're gonna be all right now. Just hang in there, buddy.
Yarılmış lan bizim abi.
We'll figure this out together, all right? Whoa! Ah!
Lan. Oğlum bu nasıl nasıl bir yer la bura? Nasıl, nereye geldik oğlum biz? Ha, siz de bir Türkçe yazın. Bu ne böyle bir şeyler yazıyor. Oğlum arkadaş o adama ne oldu? O oksijen sistemi. Allah Allah, içeri gitti. E toprağın içine girdi. Nasıl girdi o? Baba ne oluyor aga? Aga ne oluyor aga? Toprağın içinde bir şeyler var. Bak o içine çekiyor. Bu nasıl bir bina ya? Herhalde şu tarafa gideceğiz. Yol. Bak sesi duyuyor musunuz? Ha arkadaşlar bir önceki bölümde sesi açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Şimdi tahminen sesler geliyordur. O gün orada biraz saçma gibi oluyor. Ben sesler ürkütücü diyorum. Siz sadece benim sesimi duyuyorsunuz. Oyunun sesi yok.
Aha, orada bir yerler var. Oğlum benim arkadaşıma ne oldu? Biz iki kişi geldiydik ya. Evet, telefona bir bildirim. Bildirim geldi. Aha. Hristiyan mezarlıkları. Topraklara basmayalım.
These graves seem pretty makeshift.
Hayır.
Like they were in a hurry to bury the bodies.
Baba, baba burada çok deli olaylar dönüyor. Koş koş koş. Koş, geberip kalacak, koş. Nefessiz kaldı bizim. Çabuk şuraya git. Lan! Lan! E baştan mı alıyor? Daha hızlı mı gitmemiz lazım? Ana! Ha, oh korktum ya. Buraya bir daha mı gideceğiz? O zaman hızlı bir şekilde gidelim mi? Demek ki nefes oksijensiz kalınca gidiyor. Bu abimize ne olmuş ya? Bas. Bas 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 bas. Çabuk çabuk. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Ana. Lan. Ana oradan hızlı. Oğlum oraya nasıl yetişeceğim ya? Gene gidecek. Geberip kalacak şimdi. Buna basmasam gitsem. Ölür mü? Bak basmadan gidiyor. Bekle biraz daha dayan. Biraz daha dayan lütfen. Bekle. Az kaldı. Niye yolumu uzattıysam ya? Bekle biraz daha dayan. Basmayacağım onu. Nefes. Hadi az kaldı. Az kaldı dayan. Ha, basma, basmadan gidiyorum bak. Basmadan gidiyorum. Sağda solda bir şey yok değil mi? Abi oraya nasıl yetişeceğim ya? Direkt oraya gideceğim o zaman. Hadi bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bas. Ha burada bir şey var. Evet hiçbir bok yok. Şu solda bir taş var da merak ediyorum, gitmeyeceğim. Bu sefer yetişirim ya. Bu sefer yetişirim. Abi oyun burada hata mı veriyor? Ben anlamadım nokta. Ben oraya niye gidemiyorum? Buna basmamla alakalı bir nefes alıp vermesi veya nefes sıkışması. Hiçbir şey yok. Çok güzel. Daralmasın. Basmıyorum. Basmadan gideceğim. Evet. Gene ekran kararma başladı. Abi oraya yetişmesi lazım. Ki yetişmesi çok saçma. Böyle oyun mu olur? Bekle biraz daha ya. E biz ne yapacağız lan?
Dayı ne yapacağız biz? E sen oraya yetişemiyorsun. Geberip kalıyorsun sen orada. Ee? Oğlum benim oraya gitmem lazım. Manyak manyak iş yapma. Şuradan oksijen mi alacağız? Ne yapacağız? Çıldırtmayın bak beni. Öyle saçmalık olur mu ya? Şu oksijene bir daha gidelim. Fulle gel ya. Böyle saçma salak iş mi olur? Yetişemiyorum ben daha şimdi. Buraya da yetişeme istersen öl. Burada bir. Oh be. Buradan fulleniyormuş. <laughs> Allah kahretsin. Bas bas. Çabuk çabuk. Lan çıldırırdım ben öyle bir şey olsa ya. Nereye gitti, kayboldu. Hadi. Şurada ne, burada nefes alamaz. Burada ölür kalır. Bu bina niye yıkın? Binaymış lan, ben taş dedim de binaymış herhalde. Hadi bakalım daha nerelere gideceğiz. Bas. Bas nefesini. Şimdi şey yapma bak. Aha. Haydi bakalım.
It's locked.
Nasıl kilitli ya bu kapı? Baba kodunu nereden bulacağız? Haydi. Haydi. Ee, hiçbir yere gidilmiyor. Bu kapı niye nasıl kilitli olabilir ya? Find bots part security code. Security code. Anladım. Anlamadım aslında, anladım da. Kodu nereden alabiliriz? Ulan arkadaş yedi yüz megabaytlık oyun ürkütüyor bizi ya. Babacım kodu nereden alacağız? Kodu ben de aynı aldım ya. Geri mi gideceğiz acaba? Burada bir şeyler var mıydı? Bir daha bakalım içeri kolaçan edelim. Aha.
Bizim arkadaşı yediler. Bu dumanlarda da bir sıkıntı var da hadi hayırlısı. Babacım bak. Tellerle sarılmış bir yer. Biz buradan nereye gidebiliriz? Kod gibi bir şey istiyor ya. Güvenlik kodu gibi bir şey istiyor. Onu nereden bulacağız biz? Evlerle alakalı bir durum mu var? O ne lan, kuş mu? Ha pardon, değilmiş. Uçuruma atlasa ölür mü acaba? Ya atlamak da istemiyorum. Şimdi aşağıda ne olup ne bittiğini bilmiyoruz. Geri de çıkamayabilirim. üç yüz otuz bir. üç yüz otuz bir oraya nasıl gireceğiz ya? Baba kapı. Hmm. Bak. Laboratuvarın kodu üç yüz otuz bir. Tamam. Tamam, kodu bulduk, üç yüz otuz bir. Şimdi onu oraya nasıl şey yapacağız? La açın la kapıları. Bir daha gideyim bari. Aha.
Hmm, how do I make it up there?
Aha. Orada bir şey var baba. Benim oraya nasıl çıkmam lazım? Çıkar. Nasıl çıkacağım? Ben oraya nasıl çıkacağım ya? Baba orada bir not var. Bir şey var orada. Ee, dur bakayım. Ya bir hiç şans tanımıyorsunuz. Ben oraya çıkmam lazım ya. Yok artık ya. Orada oraya geçemem.
Başka tuşu var mı diye bakıyorum arkadaşlar da. Buraya nasıl çıkacak? Abi onu almazsak da sıkıntı olabilir ama. Nasıl olacak? Bir şey yürütsek gelir mi? Ah tamam bak. Hadi hadi adamsın lan. Adamsın lan. Al şunu. Heh. Ay. Second heart code access beş yüz kırk dokuz. Baba aşağıda üç yüz otuz bir de kodu ya. Olaylar olaylar. Yürü. Yürü. İnşallah bu bildiğimiz şey bize kodu açar. Dur oksijen dolduralım da ne olur bir daha geri gelmiyor. Yolda yolakta ölürüz şimdi. Nominal diyor. Normale yakın mı ya? Gidelim. Bakalım ne olur ne bitiyor. Evet arkadaşlar çok basit bir oyun ama çok da ilgi çekiyor. Bilmiyorum. Hoşuma gitti sanki. Çöl müdür, uzay boşluğu mudur, nasıl bir yerler buralar? Ne ağaç var ne bir şey var. Ama zamanında yaşamaya çalışmışlar da. Bunlar ne yiyip ne içmiş abi? Hadi giriyor muyuz? Şşş, oo, aç kapıyı. Haydi. Lan. <laughs> Kapıyı açtık. Lan. Açılan kapıyı. Oo baba. Babacanlar nerelere geldik? Aga. F. Ha F flash. Oğlum nerelere geldik lan? Oo. Haydi. Lan. Oğlum ne oluyor lan? Baba bu ne yaşıyor ya? Biri bana anlatabilir mi? Bu derdi ne bunun ya? Bu adam psikolojik sorunlar falan mı var? Evet arkadaşlar. <laughs> Bu önümüzde şu an bir kapı var. Girmeye korkuyorum. Bir sonraki bölümde bu kapıdan içeri girip yeni bölümle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Merak ettiklerim inşallah güzel bir yere varıyordur. Çok küçük megabaytlı bir oyun, oyun, oyun olmasına rağmen şu an çok etkileyici yerlere gidiyor, sürüklüyor. Merak da uyandırıyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.